Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beşte kadın eleme haftasının ilk dokunulmazlığı oynanacak. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte oyunu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Erkek eleme haftasında tahmin ettiğimiz gibi Adilhan yarışmaya veda eden isim oldu. Adilhan'ın vedası ardından Survivor'da kadın eleme haftasının ilk dokunulmazlığı oynanacak. Mavi takımda röportajda Batuhan'ın da dediği gibi Almeda'nın üzerine gidildiğini düşünüyorum. Almeda bir ateş, takımdaki bazı isimler de Almeda'nın üzerine körükle gidiyorlar. Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde nehirden başlayan kara parkurunda oynanıyor. Atışları göremiyoruz ve fragmanda oyundan çok oyun alanındaki tartışmaları görüyoruz. İsmail önce Ayşe ile sonra da Efecan ile tartışıyor. İsmail'in nedense oyun alanında gereksiz bir gerginliği var. Efecan ile de burun buruna geliyorlar ama bir temas olmuyor. Konu konseyde de gündeme geliyor ve İsmail İlayda'ya Ayşe'yi takipten çıkmasını söylüyor. İlayda konuyla ilgili güzel ve aklı selim bir açıklama yapmış. Onu da izleyebilirsiniz. Oyunu kimin kazanacağına gelirsek, İsmail'in özellikle Efecan ile aralarında olan gerginliğin oyun alanına da yansıyacağını ve All Star takımının motivasyonunu düşüreceğini düşünüyorum. Bu yüzden haftanın ilk dokunulmazlığını gönüllüler takımı kazanacaktır diye düşünüyorum. Videoyu bitirmeden önce Survivor'a yakın zamanda Poyraz dahil olacak. Poyraz'ın All Star takımına dahil olmasını bekliyorum. Sizler de görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.